Beni çekmiyorsun, yan tut. Hesapta ben karedeyim ya. Bu güzel oldu. Basket oynuyor mu?
Basket yok hocam.
He. Sen mi uzunsun, ben mi kısayım? Sen nasılsın? Bak ikimiz tamam aynı boydayız. Bu biraz bizden uzun gibi.
19 sayfa ödev verdi hocaya.
19 sayfa.
Yemin ederim. Ödevleri birazcık şey yapın ya. Ödeyin hocalara.
19 sayfa bir günlük ödev mi? Hafta sonudur o ya.
Vallahi bir günlük ödev.
Yok ya, hafta sonudur. Cuma.
Pazartesiye kadar yani yapılacak diyor.
Tamam, cuma akşamı, cumartesi akşamı, pazar akşamı.
Yani yetmiyor ama onlar bize.
Altışar sayfa yapsan.
Hocam bir de 5 gün tatil, 2 gün de okul yapsak daha iyi olur. 5 sayfa falan yeter ya.
5 sayfa yeter. Ya 19 sayfa nedir ya? Hakikaten çokmuş yani.
Vallahi çok veriyorlar.
Yani ama sen 19 sayfayı yap. Önemli.
Önemli o, doğru.
Doğru. Önemli. Geri kalmayalım. Kaça gidiyorsun?
6.
Helal olsun sana. Yanıma da gel sonra, tamam mı, belediyeye?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Çok veriyorlar.
Bence de çok. Ama demek öyle ihtiyaç var demek.
Yani.
Baktılar ki sen çok zekisin, bunu yapabiliyorsun. 19 sayfa ver. Demek ki sende o kapasite var. Var mı?
Var.
Yapar mısın?
Yaparım.
O zaman şikayet etmeyelim.